Mecnun olmuş dolaşırsın sahralar. Çöller bile artık senden usandı. Gözlerinden dolup taşan deryalar, göller bile artık senden usandı. Hislenir şu gönül yürek çağlarda, aradığın gözler hangi diyarda? Vuslat bekliyorsun hazan baharda, güller bile artık senden usandı. Uyan artık hayal haptan harabat, sayılı günlerin eylersin berbat. Ne akleder ne alırsın nasihat, diller bile artık senden usandı. Nedamet dilesen eman ederek, şahlar şahına boyun bükerek, riyakar olmasın kalkan o bilek, eller bile artık senden usandı. Cevabı olmayan sual var sende, girip o kapıdan olsan bir bende. Senin olan var mı? Nedir ki tende? Tüller bile artık senden usandı. Yetmedi mi bunca ibret aldığın? Eminoğlu, insan olsun saflığın. Kem sözler söyleyip gönül kırdığın, kullar bile artık senden usandı. Kem sözler söyleyip gönül kırdığın, kullar bile artık senden usandı. Senden usandı.